Mı? Ee, o, o çakala gelmiş aslanım yiğidim. Ee, what is your name?
من وين؟
Where are you from?
I'm from Tunisia, and you?
Çini?
Tunisia.
Tunisia neresi lan? Tunus mu? Bir dakika. One minute.
Tunis, Tunis, Tunis.
Tunisia. One minute.
Okay.
Burası mı?
Yes.
Okay, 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 okay. What is your name? Arkadaşlar şu an en iyi ikideyim ya. Benim gibi tehlikeli bir adamın en iyi ikide olması bu beni birazcık azıcık çokçuk üzüyor. Ee, what is your name?
Attends, attends, attends. Where are you from?
I am from Pochinki, you?
من وين هاد يعني؟ حبايبي احكوا لي هاد من وين؟
Pochinki, Pochinki. Ee, Italy, Pochinki.
اه إيطالي.
Yes, yes.
حلو
Italy, Şırnak, Pochinki.
حلو. Uh, speak Arabic, speak English, uh, speak
No, I speak English, uh, very good. Uh, speak English, speak Kurdish, uh, speak Italian, speak Spanish, speak uh, speakish. Ama but Arabic. Uh, nothing Arabic. Yani I don't speak Arabic.
مو طبيعي. طيب طيب. <laughs> Okay. No speak Arabic, no speak French, no speak English. كيف رح نتواصل إذا هيك؟
I know. I speak uh, Turkish or Kurdish or uh, Lele Rehe or Lolo Kolendo و Ahmed Picasso و Ahmed Khani.
هذا تركي. آه هذا تركي تركي؟
<laughs> Yeah, yes, Turkey, yes. Türk
آخ يا قلبي صار لي زمان بحكي.
Karı şimdi kafayı yedi. Arkadaşlar niye düştüm bu beni çok üzüyor.
Nice to meet you.
Sanki böyle o nasılsın, iyisin?
Tamam.
Erkan nasıl gidiyor de mesela bana.
Bir dakika ya. Bunlar niye benim chatime küfür ediyor bana?
Onlar onları ben tanımıyorum. Onlar e, farklı bir örgüt. Onlar tarikattır.
Hmm, tamam.
Onlardan bir şey olmaz. Kim bilir kimin yine şeyine şey olmuş.
Tamam.
Neyse anlatıyorum. Şimdi yeniden tanışıyormuşuz gibi.
Karatay.
Tamam mı? Sanki böyle Almanca konuşacağız.
Tamam.
Sana ben. Benim Almanca çok iyi. Benimki Alman Almancası. Konuş bakayım.
<laughs> Ne diyeyim şimdi? Bir tanışıyormuş gibiyim yapalım.
Sesini biraz yüksel, sesin gelmiyor.
Diyor musun?
Yok.
Şimdi ne diyeyim?
Nasılsın, iyisin?
<clears throat>
Nasıl gidiyor?
Wie geht's dir? Geht's dir gut? Was machst du? Was hast du heute gegessen?
<laughs> Yek du se çar penç şeş heft heşt da.
Wie ist das Wetter?
Na na Kirmancı na valla. Kirmancı zani na na yek du se çar penç. E, devam etsene.
Ne diyeyim? <laughs> Sen bana söyle, ben söyleyeyim.
Sen Almanca bilmiyorsun o zaman. Ne güzel cevap verdim sana.
Biliyorum. Biliyorum, sen söyle. Almanca konuş hadi.
Seninki beni aa, seni sen Almanca bilmiyorsun. Sen beni kandırıyorsun.
Yo, vallahi Almanya'da yaşıyorum.
Oğlum ben sen niye benim Almancamdan anlamıyorsun? Ben bu Almancayla ben Hitler'le konuşuyordum. Hitler'le.
<laughs>
Ekonomik dildir. Özel çıkarmışım.
Allah Allah. Nerede öğrendin?
Evet. O zaman ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bak mesela e, Almanca'da Katrita. Sizde ne diyorlar?
Tschüss, wir sehen uns, auf Wiedersehen.
Yok seninki Almanca değil. Seni kandırmışlar. Seninki biraz İtalyanca'ya kaçıyor. Dersini iyi çalış. Sonra görüşürüz.
<laughs> Tamam.
Ee,
Duvenim, duvenim, ha duvenim, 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 ez duvenim, duvenim.